Şöyle biraz video çeksene maçı. Biraz sen çek, biraz ben çekeyim. Benim amacım ne olduğunu biliyor musun? Maçı durdurup bizim maçı geç diyoruz. Sen şey hatırlar mısın? Sakaryaspor maçı. Sağa tavuk sal, tavuk salmıştı.
Yok, doksan dörtte eski sahada.
Eski.
He, orada çıkmadınız. Şeye kaybettiniz, Sakarya kaybettiniz.
Sahaya tavuk, tavuk attıydı o zaman. Biz gençliğimizde maç uzasın diye sahaya tavuk attık. Biz daha akıllıymışız lan.
Yani.
Bağır ver lan, bağır ver. Sarı sarı. Sarı vermen lazım. Ben dirsek vuruyor, dirsek ya.
Şu anda her şey istediğimiz gibi. Böyle devam ediyor.
Ya bu maç berabere bitti.
Sabaha kadar oynasa bu maç beraber.
Önemli değil.
Vallahi beraber. Atsalar da yine karşılıklı gol yazdıracak.
Beraber olsun. Herkes mutlu ayrılsın.
Abi.
Beraberlik yarıyor değil mi? İkisine de yarıyor.
Bir şeyden versin.
Bu maç berabere biter mi? Konya alacak bu maç üç.
Biter.
iki sıfır bu maç Konya'nın.
Oğlum bak maç bitecek çıkacak.
O da cezalı herhalde o kulübün ya.
Bana bak. Ba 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 Bahattin de söylüyor mu ciğer?
Maç çıkınca bak. iki bir.
Ha şu
Bahattin de ciğer söylüyor mu?
Tamam ben ciğerine ne? Bu maç Konya'nın. Ciğer miğer boş ver.
Şey nereden gelir?
Ya da
Barış! Barış oğlum koşma lan! Valla senin yürüyor lan ya. Hayvan gibi yorulmak nedir bilmez ya. Allah.
Yuuu.
Konya için büyük bir eser ya. Doğru. Vallahi abi. Hocam dur dur. Bir de milli takımda oynuyor yani milli takıma da çağırmış.
atmıyorum oğlum boşlayın lan ne olacak lan?
Ee?
Şu oğlan fena atıyor vallahi biri. İyi tam atışçı o.
Paçacı görüyor musun?
Helal lan la. Vallahi helal olsun lan sana.
He? İnsanın kolu yoruluyor ya.
Dinleyelim ya.
He?
Kolu, kolu yoruluyor insanın.
De.
He?
Biraz da ben çek.
Yürü de atalım.
O değil de top toplayan çocuğa yazık. Adam iki saattir beyaz şey topluyor.
Niye? Atmayın diyor baksana.
Ee,
Ama çok yordular.
lan biri gene çakmak attı.
Oğlum atmayın lan. Ya maç biraz geciksin.
Ne yani?
Biz hani duruma göre.
Aynen aynen aynen. Öbür takımlara göre oynayacaklar yani. Ama şimdi öbürleri de öyle yaparlar ya.
Tabii canım.
Şu an mesela Ankara Gücü'nün gol atması lazım. Çıkabilmek için. Birini vurmuşlar la. Yatıyordu.
O bizi ilgilendirmiyor ya.
Şeyler atmıştı. O tribün taramıştır onun kafasını.
Biraz durdursam mı?
He?
Durdursam mı devam etsem mi?
Dur dur. He?
Ya oğlum Arda benim oğluma hayran.
Oğlum hadi top oynayın, sıkıldım ya. Hadi maçtan sonra ararım, bay bay.
Konya Sporsu.
Ya ben maçtan buraya geliyorum. Benim büyük oğlan da yumrukların altyapısında oynuyor. Bak daha yeni. Yöneticiyim de kendim. Abi canım.
Oo.
Bizim iki tane takım var. Ölçümle şey.
Şu ülküm neydi?
Ölçüm Spor.
O, o takım birinci amatör de oynadı ya.
Aynen abi şu anda oynuyoruz işte.
O takım güçlü bir takım.
Güçlü takım. Çık çık çık. Hadi lan. Oğlum bu maç beraberliği ben. Bu ortaya gidip gelecek.
Kapandı mı?
Maç izlersin de gol olmasını istemez misin? İstemiyor.
Ha vallahi istemiyor. Sabaha kadar böyle devam ediyor.
Vallahi istiyorum.
Ulan var ya atıyorsan uzağa atın. Şuradan şuradan gelmesin.
Çocuğu mahvettiler.
Şuna yazmış.
Ha içinde şeyler de geliyor ha. Çakmak atanlar var. Ne kadar ayıp ya.
Evet.
Abdülkerim ayağı yok.
Aa yirmi Oğlum ha.
Belki de bilerek dışarı attı.
Psikolojisi bozuldu adamın.
Şampiyon Konyaspor. Galatasaray Onlar da sustu bak.
Muslera kızıyor Kaan'a ya.
Abi lan Ankara Gücü attı hemen gibi
Yavaş yavaş.
Ankara Gücü mü attı?
Attı penaltı Attı mı?
Nasıl atıyor Ankara Gücü Trabzon'da ya? Lan yemin ederim Ankara Gücü'nün başkanı da Trabzonluydu ha. Anasını satayım böyle futbolun ben ya. Var mı la böyle adalet?
Çekmiyor ki.
Ankara'nın emniyet müdürü Trabzon'un yönetimindeymiş.
Lan başkanı da Trabzonluydu zaten.
Yok. Şey var ya T R T üçte spora şey var ya o Serkan Kilolu. O dün akşam söyledi.
Şeyde
Konya'nın emniyet müdürü şey Ankara'nın emniyet müdürü Trabzon'un yönetimindeymiş.
şeyde e, eski, eski Ankara Gücü Başkanı Yumruk Atan var ya, o da
Hatta adını da söyledi valla.
Ankara Gücü atmış la.
Trabzonlu.
Ya abi bu, bu berabere bitsin bize dert değil.
Ula Galatasaray gol atarsanız sizi buradan çıkarmayız lan. Yavşaklık etmeyin, doğru oynayın.
Ayhan!
Elleme elleme böyle uyu çek.
Ayhan oğlum yavaş oynayın lan, beraberlik bize de size de yeter lan.
He.
Vallahi da billahi da ya.
Vallahi kimse üzülmesin ya.
Vallahi ya. Bize beraberlik yeter lan her iki tarafa da ne bağırıyor? Barış!
Barış sıkıntı.
Barış'ı sürekli.
Yuuu. Lan ne yuh çekiyorsun? Bırak orada top çevirsin. Gitmesin bizim kaleye.
Vallahi beraberlik bize yeter. Sabaha kadar da bu maç berabere bitecek.
İnşallah.
Yani her türlü. Bak görün.
Şu anda Hatay düşüyor değil mi?
Düşen de bizi ilgilendirmez.
Kime düşüyoruz lan şu anda?
Beraberle oynayan yenilir deyince lan.
Olmadı.
Birincilikte görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum biz kime düşüyoruz lan şu anda?
Ha vallahi bu, bu şey.
Hayır şu an Hatay şu an küme düşüyor lan.
Hatay mı düşüyor?
Hatay bu Hatay yendiği için Hatay küme düşüyor.
Yok.
Rize'nin gol atması lazım.
Ananı! Kesin lan!
Yuuu! Amına koy. Ya çocuklar var, sövemiyorum da ya. Şerefsiz. Gol attığında ne oldu? Kolunu bacağını tuvalet. Gök. Kafasına var ya şu anda doğru lan. Çakmağı iyi geliyorlar ha.
Senin sevgin bu dünyada.
Konyaspor, sen çok yaşa, sen feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Senin sevgin bu dünyada. Ben tek Konyalıyım.
Alo. Oraya gel.
Bok ya gol atıyorsun.
Hangi bok yiyen attı ona bakıyor.
Şerefsiz.
Düşerdi ya biz.
Ulan Konya. İki gol at lan.
Ben gelmeseydim sana yıkarım.
Şu anda da Öbür maçlar kaç? Şey Hatay'la şey.
Konyaspor. Sen çok yaşa.
Aa bizim gol da geliyor kesin.
Canım feda olsun sana. Hiçbir şeye değişilmez. Senin sevgin bu dünyada. Konyaspor. Sen çok yaşa. Canım feda olsun sana. Bağırsanıza lan.